Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yüzlerimiz gülüyor. Bugün mutluyuz. Bugün çünkü Trabzonspor Beşiktaş karşısında üç sıfırlık bir galibiyetle haftayı kapattı ve gerçekten de Trabzonspor'un buna ihtiyacı vardı. Kasımpaşa galibiyetinden sonra biz videomuzda bir galibiyetten daha ötesiydi demiştik. Bugünkü galibiyette Trabzonspor'la taraftarının barışma maçı oldu. Gerçekten e, özellikle Çaykur Rizespor maçında alınan mağlubiyetten sonra herkesin sinir katsayısı bir hayli yükselmişti ve e, bazen taraftarlara, bazen yöneticilere, bazen başkana e, hak etmedikleri tepkiler gösterilmişti. Bu anlamda Kasımpaşa maçı önemli bir e, adımdı ama bu adımın anlamlı olabilmesi için Beşiktaş maçının da kazanılması gerekiyordu. Trabzonspor bugünkü maçta gole kadar, ilk gole kadar çok iyi bir futbol ortaya koymadı. Daha doğrusu kör dövüşü gibi bir maç oldu saha içerisinde ama Trabzonspor golü attıktan sonra, ilk golü attıktan sonra kendini buldu ve gerçekten iyi futbol oynadı, akıllı oynadı, çok iyi mücadele etti. Futbolcular birbirinin eksikliğini mümkün mertebe kapattı ama şunu söylemeyelim, şunu söylersek yanlış olur. Trabzonspor hazır diyemeyiz. Trabzonspor'un daha e, alması gereken çok yol var, daha çok eksikleri var. Ama bugünkü mücadele azmi e, Trabzonspor'a üç puanı getirdi. Tabii Trabzonspor'a üç puanı getirmek önemli bir şey, önemli bir kazanım ama bugünkü maçta şunu söylememiz lazım. Maç içerisinde Volkan Bayarslan inanılmaz derecede kötü bir maç yönetti. Kartlar konusunda kesinlikle bir standardı yoktu. Zaten standardı olabilmesi için iki tarafa da kart göstermesi lazım ki o standart üzerinden konuşalım. Maçın doksanı uzatma dakikalarına kadar Beşiktaşlı oyuncular zaman zaman bizim oyuncuların boğazına sarıldı, yere attı. Zaman zaman oyuncular çift girdi, çift ayakla girdi. Faul vermedi, bazen faul verdi, kartı kullanmadı. Ayağına bastı, yine olmadı. Elense çekti, olmadı. E, hava topunda dirsek geldi, gene bir şey yok ama buna karşılık Trabzonspor'daki oyuncuları kural dışı ya da maç içerisindeki sertlikle bağdaştırılabilecek olan ifa, e, davranışlarına karşılık hemen sarı kartını gösterdi. Şimdi Volkan Bayarslan'la ilgili herkesin kafasında zaten bir soru işareti vardı. E, bu soru işaretlerinin aslında e, soru işaretinden daha ziyade Yani Volkan Bayarslan'ın maç yönetmesiyle ilgili endişelerin ne kadar yerinde olduğunu ortaya koydu bugünkü maç. Ve Trabzonspor bugün üç sıfır kazandı. Ee, evet, galibiyete sevinelim ama hakemin bu yanlış kararlarını, yanlış özellikle kartlarını da ciddi anlamda sorgulamak, değerlendirmek lazım. Ben e, Trabzonspor'da bugünkü maçta işte dört oyuncunun sarı kart görmesini e, yadırgamıyorum. Belki beş altı oyuncu da sarı kart görebilirdi ama bu kadar Trabzonspor'a karşı sert oynayan bir takıma karşı doksanı ilk doksan maçın normal süresinde Beşiktaş'ın sarı kart görmemesini e, yani anlamak mümkün değil. Yani özellikle Colley'nin ceza sahası içerisinde Eren Elmalı'ya el ense atmasını, ya boğazını böyle tuttu, böyle tuttu, indirdi. Yani e, bu, bu neye girer? Yani bu e, bunu hakem görüyor bir de. Yani görüyor ve oyuncu devamında gol atıyor ve hakem o golü iptal ediyor. Faul diyor. Trabzonspor'un lehine ateş, atış kullanacak diyor. Ama bu hareketin bedeli ne? Fernandes çift giriyor. Sarı kart yok. Bizim oyuncular tek girdiği zaman sarı kart var. Yani inanılır gibi değil. O kadar sert mücadele. Trabzonspor da sert oynadı. Yani Beşiktaş'ın sertliğine Trabzonspor da sert oynayarak cevap verdi. Tam Trabzonspor sertliğinin karşılığını dört sarı kartla gördü. Ha, Volkan Bayarslan şunu dedi herhalde maçtan önce. Dedi ki akşamleyin yattı, kafasını yastığa koydu. Dedi ki ben Trabzonspor'a hangi şartlarda sarı kart verebilirim? Arkadan müdahaleye verebilirim. Ayağa basmaya verebilirim. Başka itiraza verebilirim. Beşiktaş hangi konuda kart verebilirim diye düşündü. E, ayağa basmaya vermeyeyim. El ense atarsa vermeyeyim. İtiraz ederse zaten vermem. E ne zaman ne vereyim? Bir şartla. Kan çıkması lazım. Kan çıkarsa Beşiktaş'a sarı kart vereceğim dedi. Maçın son dakikalarında, uzatmaların uzatmasında Rozier Bakasetas'ın boynunda böyle iz bırakarak tırnakladı. Yani bunu hani e, cinayette kriminal e, gittiği zaman rapor olur. Yani bu hangi oyuncunun tırnak uçlarının orada olduğu gözükecek şekilde. Yani o derece şey yaptı iki tarafı da. Hakem Bakasetas'a da sarı kart gösterdi. Rozier'e de sarı kart gösterdi. Yani e, başka bir kart gösterebilmesi için yani e, şimdi futbolda şu var. Bir şiddet, karşılıklı bir münakaşanın karşılığı sarı karttır. Ama bir futbolcunun boğazına sarılıp tırnaklamanın e, ben futbolda karşılığını bilmiyorum. Zannediyorum Volkan Bayarslan da bilmiyor. O yüzden ikisine de sarı kart verdi diye düşünüyorum. Yani Volkan Bayarslan çok ciddi bir eksi aldı bana göre. Böyle bir hakem yönetimi olmaz. Yani böyle bir standartsızlık olmaz. Trabzonspor'u bu kadar hakemin ezmeye hakkı yok. Bakın ben maçı izlerken şöyle düşündüm. Herhalde hakem Trabzonspor'u on kişi bırakıp maçı dengelemeye çalışıyor diye düşündüm.
Aklımdan geçen bu. Ha ben niyet okuyucusu değilim ama gördüğümü söylüyorum. Hakemin bir standardı yok. Hakem Beşiktaş'ı ciddi anlamda kart konusunda korudu. Bunu söylüyorum. E, maça gelince tabii Trabzonspor'da e, özellikle e, son e, hafta e, yapılan transferler ki e, Onuachu transferi önemli bir transferdi. Batista Mendy, Pepe, Berat. Bunlar önemli transferlerdi ve Trabzonspor'un kadrosunda eksik olan bölgelerin tamamlanması açısından önemli adımlardı ve bunun meyvesini Trabzonspor bugün gördü. Ha şunu söyleyeyim. Bugünkü maçta Onuachu gerçekten hani e, beklenildiği gibi hava topuyla gol attı. Ama şunu söylemek lazım. Yani bu oyuncuyu eğer biz orta sahadan top alıp sürdüreceksek ya da orta sahadan e, top atıp onu koşup yakalamasını bekliyorsak bunu ya- yapabilecek bir oyuncu değil. Ama ceza sahası içerisinde bu oyuncu havadan ya da yerden topla buluşturun, büyük oranda gol yapar. Bugünkü maçta olduğu gibi. Ee, bir sakatlık yaşadı. Sakatlıktan sonra çıktı. Zannediyorum oyuncu hani maç eksiği olduğu için e, ancak kırk beş dakikayı çıkartabildi. İkinci yarıda e, buna vücudu dayanmadı. Ben ciddi bir sakatlığı olduğunu düşünmüyorum. Ee, önümüzdeki hafta Hatay deplasmanında mutlaka sahadaki yerini alacaktır. Pepe bağlamında şunu söyleyelim. Pepe maça sakat olduğu için, hafif sakatlığı olduğu için çıkmamış. Ümit ediyoruz ki, bakın ümit ediyoruz ki geçtiğimiz yıl Arsenal'da e, ligin son bölümünde sakatlığı nedeniyle oynamamıştı. Zaten kendisi de basın toplantısında yüz yirmi gün futboldan uzak kaldım demişti. Yani bir yılın üçte biri kadar. İşte sezon öncesi iyi bir kamp dönemi geçirdim. on gündür bireysel olarak hocalarımla çalışıyorum. Yani hocam bana müsaade ederse, fırsat verirse oynamak istiyorum demişti. Zannediyorum son idmandan önceki idmanda da yoktu. Zannediyorum hani biraz daha zamana ihtiyacı var. Bu maçta onu görmek isterdi tabii tüm taraftarlar ama galibiyetle bitirilmiş olması Trabzonspor adına önemli bir avantaj ve fırsat. Pepe'nin de takıma girmesiyle beraber hücum gücü Trabzonspor'un bir hayli yükselecektir. Tabii şunu söylemek lazım. Hani bugünkü maçta Trabzonspor mu çok iyiydi, Beşiktaş mı çok kötüydü? E, Trabzonspor çok çok iyi değildi. Ama Trabzonspor akıllı oynadı, haddini bilerek oynadı, mücadele ederek oynadı. Futbolcuların mücadelesinin, tüm futbolcuların mücadelesini ayakta alkışlamak lazım. Bu arada Batista Mendy ile ilgili de şunu söylemek lazım. Hani e, ödenen ücret anlamında dört nokta dört milyon euroluk bir bedelle transfer oldu Trabzonspor'a. Bu bedelin yüksek olduğu yönde benim de düşüncelerim var. Yani ben halen daha o fikirdeyim. Yani e, Trabzonspor'un bugünkü ekonomik koşulları içerisinde Ekonomik anlamda baktığımız zaman e, bu oyuncuların transferi Trabzonspor'un geleceği anlamında önemli bir yük. Sportif anlamda baktığımız zamansa Trabzonspor'un bu oyunculara ciddi anlamda ihtiyacı vardı ve e, bu oyuncuların transfer edilmesinin ne kadar doğru hamleler olduğunu bugünkü maçta gördük. Tabii Trabzonspor'da e, şunu söylemek lazım. Hani bir oyuncu iki oyuncu değil. Yani Trabzonspor iyi oynayınca bütün oyuncular çok çok iyi oynuyor. Bakın bugün mesela Mehmetcan Aydın, yani Trabzonspor'un on yılına hizmet edebilecek bir sağ bek. Yani genç olmasından, tecrübe eksikliğinden zaman zaman hatalar, yanlışlar yapmıyor mu? Yapıyor ama o kadar azimli, o kadar gayretli ki bir yanlış yaptığı zaman onu gidermek için o kadar büyük mücadele ediyor ki alkışlamak lazım. Yani Trabzonspor'da başka, Trabzonspor'da bütün oyuncuları alkışlamak lazım. Yani yani Uğurcan'a belki bugün mücadele anlamında, pozisyon anlamında çok bir şey gelmedi ama yani e, Uğurcan'ın da kaptan olarak takımda bulunması ve gol yemeden bir maçı geçirmesi onun da özgüveni anlamında önemli bir e, avantaj olarak e, düşünüyorum. Yani mesela Baniya hani geldiğinden beri eleştiriliyordu. Bugün hava toplarında inanılmaz başarılıydı. Yani hava toplarında, yer toplarında da iyiydi. Yani ikili mücadelelerde de iyiydi. Yani alkışlamak lazım. Ee, Onuachu'yu zaten söyledik. Ee, iyi bir transfer, iyi bir golcü, iyi bir pivot santrafor. Yani ama tekrar söyleyelim, yani onu e, bir Sörloth gibi değerlendirmeyelim. Yani bir Cornelius gibi de değerlendirmeyelim. Yani onu ceza sahası içerisinde mümkün mertebe topla buluşturmak lazım. Sonra da e, izleyip e, golün keyfini çıkartmak lazım. Tabii e, Enis Bardi iyiydi. Güzel bir asist yaptı ama e, şunu ifade etmemiz lazım. Yani Trabzonspor'da o e, ön bölgenin arkasında bulunan oyuncular çok fazla. Abdülkadir Ömür, Bakasetas, Enis Bardi. Enis Bardi gerçi sol açıkta oynadı. Yani kendi bölgesi değil. Oradaki o zenginlik, hani bu oyuncuların üçünün bir arada oynamasını biraz e, zor gibi gösteriyor bana. Yani ben o üç oyuncunun bir arada oynamasını çok doğru olarak e, değerlendirmiyorum. Zaten bu üç oyuncu e, bir arada oynatmıyor hoca. E, Bakasetas'ı daha geride oynatıyor. Ama Bakasetas'ın da bölgesinin o olmamasından ötürü de e, zorlandığını ifade etmemiz gerekiyor. Eren Elmalı'yı uzun zaman sonra bu kadar e, çalışkan, bu kadar azimli, bu kadar hırslı görmemiştim. Onun adına da, Trabzonspor adına da e, sevindiğimizi ifade etmemiz gerekiyor. Batista Mendy'yi e, zaten e, söyledik. Bakasetas E, az önce de ifade ettim. Yani sekiz numara onun bölgesi değil. E, ön bölgeye gittikçe daha kendini e, bulmuş oluyor. Yani Berat'ın girmesinden sonra biraz daha ön bölgeye yaklaşınca Bakasetas'ın daha iyi olduğunu söyleyelim. Edin Visca hani Başakşehir maçında oyundan çıkarken küçük bir e, taraftar grubu tarafından yuhalanmıştı. Bugün attığı gol, oynadığı mücadele gerçekten çok iyiydi. Yani sanki e, Edin Visca on sekizlik delikanlı gibi koşuyordu. Geldiğindeki gibiydi. Yani bu şuna geliyor. Yani takım iyi gidince herkes iyi oluyor. Takım kötü gidince de herkes kötü oluyor. Yani bu sinerjinin, bu birlikteliğin, bu takım uyumunun sürmesi Trabzonspor'un gelecek haftalar anlamında bizim umutlanmamıza olanak sağladığını ifade edelim. Tabii Pepe'nin gelmesi Trabzonspor'un hücum gücüne daha çok katkı sağlayacak. Yani önü, önümüzdeki dönemde belki Bakasetas, Bardi, Abdülkadir Ömür üçlüsünü değil de e, Abdülkadir Ömür'ün e, oyundan ayrılarak, yani ilk on birden çıkarak Bakasetas, Bardi, arkaya Berat e, üçleminin ortaya gelmesi, yani Batista Mendy'yi de biraz daha rahatlatacak bir organizasyon Trabzonspor adına muhtemel gibi gözüküyor. Tabii bu ileri uçtaki bu alternatifler e, Trezeguet, e, Visca, işte Pepe'nin gelmesi, Fontas'ın e, takıma daha çok e, katkı sağlaması Trabzonspor'un hücum hattındaki zenginliğini de e, arttıracaktır. Ümit edelim Onuachu'nun e, sakatlanmaması. Yani çünkü e, Trabzonspor'da alternatifsiz olan tek bölge e, forvet bölgesi. Onuachu eğer e, bu sezonun tamamında oynayabilirse e, Trabzonspor için e, gelecek haftalar daha da e, güzel olabilir. Sonuç olarak Trabzonspor'da e, bahar gelmedi daha ama bir çiçek açtı diyelim. Yani bir çiçek açtı. Daha doğrusu bir çiçek Kasımpaşa maçında açtı. Şimdi çiçekler yavaş yavaş çoğalmaya başladı Beşiktaş maçıyla beraber. İnşallah Hatayspor maçında alınacak bir galibiyetle beraber Trabzonspor e, devre arasına kadar alacak olduğu devre arası diyorum, özür diliyorum. üç hafta sonraki milli araya kadar e, eksiksiz ve puan kayıpsız giderse, takımdaki eksiklikler de tamamlanırsa, e, formsuz oyuncular da daha iyi bir form tutmaya başlarsalar e, Trabzonspor ligde hani e, konuşulabilecek bir takım haline gelebilir diye düşünüyoruz. Ama şunu ifade edelim, yani bu transferlere rağmen hani Trabzonspor'un hani şampiyon olabileceğiyle ilgili yorum yapmak için şu an erken. Trabzonspor'un şu anda bir özgüvene ihtiyacı var. İşte Kasımpaşa galibiyeti bunun bir adımıydı. Beşiktaş galibiyeti çok çok büyük bir adımdı. Hatayspor galibiyetiyle beraber, seri galibiyetlerle beraber Trabzonspor'un galibiyetleri alışkanlık haline getirmesinden sonra bu Yani yedi ay sonrası için, altı ay sonrası için farklı şeyler konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde Trabzonspor'u tebrik ediyoruz. Bu arada Trabzonspor taraftarına da bir alkış vermemiz gerekiyor. Gerçekten bugün takımlarını çok iyi desteklediler. Hakemin zaman zaman Beşiktaşlı oyuncuların e, yanlış kararlarına, yanlış uygulamalarına, e, sert oyununa karşı son derece sağduyulu yaklaştılar ve takımlarını doksan dakika boyunca e, desteklediler. Trabzonspor taraftarını alkışlamak lazım. Bu desteği bundan sonraki haftalarda da yine stadı hınca hınç doldurarak göstereceklerine olan inancımı da ifade etmek istiyorum. Çünkü e, Trabzonspor oyun olarak da keyif verdi bugünkü maçta. Yani belki daha da farklı kazanabilirdi ama hepsinden önemlisi rakibine bir şut çektirdi ki ona şut demek mümkün değil. Uğurcan'a idmanda bile o kadar kolay top gelmiyordur. E, şut demek mümkün değil. Bu kadar rakibi ceza sahasının dışında tutabildik. Belki topla oynama oranı yani altmış dokuza otuz bir Beşiktaş'ın üst lehine olabilir. Ama yani biz bunu e, Abdullah Avcı döneminde de biliyoruz. Abdullah Avcı'nın e, tarzı top bizde kalsın, biz oyunu yönetelim. Ama futbol kuralı şunu diyor. Yani topun sizde olması, yana pas yapmanız çok önemli değil. Önemli olan rakip kalenin içerisine topu geçirebilmektir. Bugün Trabzonspor bunu yaptı. Bakın Trabzonspor üçüncü golü topu aldıktan dokuz saniye sonra golle sonuçlandırdı. Tabii bu bir çalışmanın sonucu, bu, bu bir emeğin sonucu ama yeterli mi? Hayır değil. Trabzonspor'un daha çok çalışması, çok gayret etmesi lazım. Çünkü önünde gidecek olduğu çok yol var. Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Trabzonspor'un ciddi bir e, fikstür avantajı var. Yani şampiyonlukta rakibi olan ekiplerin Avrupa Kupalarında da maçları var. Bakın bugün bu hafta bu hafta Trabzonspor hafta sonuna kadar, Hatay maçına kadar e, dinlenecek. Ama Galatasaray çarşamba, Fenerbahçe Beşiktaş perşembe günü maç yapacak. Ondan sonra gelip burada bir de lig maçı oynayacak. Bu avantajı Trabzonspor'un değerlendirmesi lazım. Değerlendirecektir, buna inanıyoruz. Ve bu şekilde videomuzu kapatıyoruz. İnşallah bundan sonraki dönemde böyle keyifli, böyle heyecanlı, böyle zevkli videolar çekebilecek nitelikte maçları Trabzonspor bizlere izlettirir. Hoşçakalın.